Başta değerli doktorum olmak üzere tüm hastane personeline bu vesileyle en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm sağlık emekçilerime en derin saygılarımı gönderiyorum. Onlar başımızdan eksik olmasınlar.
Evet arkadaşlar, müsaade edelim artık babamı daha fazla yormayalım. Bu kadar yeterli.
Muhsin Bey, Amerikalı yeni ortak sonrasında şirketteki tüm yetkileri Kerem Bey'e devrettiğini söyleniyor, doğru mu?
Arkadaşım şimdi yeri değil bu soruların. Lütfen sonra açıklama yaparız.
Yo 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 bu konuya da bir açıklık getirelim. Efendim, Muhsin Yiğiter emekli olmuştur. Ama hayattan değil, iş yerinden emekli olmuştur. Ayrıca bu kararımın ameliyatla hiçbir alakası yoktur. Çok daha önceden verilmiş bir karardır. Artık Modamo'nun başında Kerem Yiğiter vardır. Efendim hepinize teşekkür ediyorum. Ee, hadi bakalım bununla da vedalaşalım. Haydi.
Aman baba aman tamam.
Ah, ay.
Gel. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim iyiyim.
Tamam tamam.
Efendim tekrar tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, eksik olmayın.
Tamam.
Sağ olun. Sizlere de teşekkürler, sağ olun.
Tamam. Çekme artık güzel kardeşim tamam.
Oh. Aslan gibiyim, yo yo iyiyim iyiyim. Ah.
Dur anam.
Aman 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 kimler gelmiş? Babamız gelmiş. Hoş geldin.
Ay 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 ay. Ay ay ay. Hoş bulduk. Vallahi ucuz yırttık. Az daha şuradan dört kolluyla çıkıp gidiyorduk yani.
Ay ağzından yel alsın Muhsin, o nasıl laf öyle?
Dört kollu ne baba? A- araba mı yani ben anlamadım.
Evet Samet, araba araba ama uçan araba.
Heh.
Ay artık kapatabilir miyiz şu tatsız konuları? <laughs> Hadi hadi geçelim içeri.
Kapattık kapattık.
Babacığım elinizi öpeyim.
E nereden çıktı bu el öpme ya? Aa, bayram değil, seyran değil, ne oluyor böyle?
Baba öperiz biz böyle.
E tamam da siz de beni iyice dede yerine soktunuz ya.
E, o da sevinirdi dedesi.
Aa, hele bir sağlıkla doğsun o. Görün bakın dedesi ona neler yaşatacak neler.
Muhsin babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk güzel kızım, hoş bulduk.
Geçmiş olsun ya, iyi ki buradasınız.
İyi ki sen de buradasın güzel kızım. İyi ki sen de buradasın. Hadi gelin. E ya dün gece aklıma geldi. O gün, kriz geçirdiğim gün. Ben niye havuzun kenarına indim? O saatte hiç adetim değildir havuza girmek. Hadi indim diyelim. E, o kıyafetlerle niye oradayım?
Benim hiçbir fikrim yok.
Ben de bilmiyorum Muhsin babacığım. Yani biz zaten Kerem'le beraberdik.
Ay Muhsin'cim, e, şimdi sen şeyi hatırlıyor musun? E, şu matematik hocası vardı ya, matematik hocası. E, hani adı Muammer miydi neydi? Hani şu sarı kafalı çocuk ha?
O densizin ne işi varmış orada?
Baba o densiz, sahtekar e, meğer özür dilemeye gelmiş. Ama sen onu hiç görmedin bile. Anne lütfen şimdi babam yeni çıkmış hastaneden. Hadi biz içeri girelim.
Hadi o değil de. Hadi diyelim ki krizi geçirdiğim an. Niye salona gitmiyorum da havuzun kenarına gidiyorum?
Var orada bir şey Muhsin'cim, var var da. <laughs> Artık sonra çözeceğiz onları. Neyse ay boş ver sen şimdi, ne olur başka bir tarafına da bir şey olur bak. Hadi, hadi gel gidelim.
Evet baba, takma kafana yani, Allah muhafaza.
Merak etmeyin ya. Artık bir şey olmaz bana. Açıldı bütün damarlar. Bolu tüneli gibi vızır vızır. Artık delikanlı Muhsin var hanım karşında ya. Ama dediğinizde de haklısınız ya. Çok fazla düşünmemek lazım. Ne de olsa tatsız bir anı. Ya bir dakika o şey... Şeyi çok yapıyor. Me... Neyse ya, boş ver. Hatırlayınca şey yaparım ben artık. Hadi gelin, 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 gelin. Hadi gelin bakalım, gelin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ya özlemişim evi ya. Vallahi billahi.
Gel bakalım.
Hastane de güzel ama insanın evi
Ay.
Canan kapıyı mı açsan?
gibi yok ya.
Hastanenin nesi güzel Muhsin ayol.
<laughs> Hayır, şey güzel hastane.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?